Seninle göz takibi yapacağız. Evet, ben bu çubuğu nereye gösteriyorsam oraya bak, tamam mı? Parmağıma değil, çubuğa bakacaksın. Tamam, başlıyoruz. Hazır mısın? Tamam. Güzel. Güzel. Hop. Nerede çubuk? Burada. Güzel. Köşelerden. Nerede çubuk? Güzel. Tamam. Son olarak. Nerede çubuk? Güzel. Tamam. Bir problem görünmüyor. Biraz kurutmuşsun gözünü. Bir süre lens takmamanı rica edeceğim senden. Gözlüğün var mı? Tamam. Bir süre gözlüğünü kullanacaksın. Evet, gün içerisinde de gözlüğünü kullanmanı isteyeceğim. Evet, sana birkaç damla vereceğim. Bunları düzenli olarak kullan. Haftaya tekrardan bir kontrole gelirsin. Tamam, sorun yok. Buradayım, evet. Şimdi sana renkleri göstereceğim. Renk skalalarını göstereceğim. Uzak. Evet, uzakta. Tamam. Şimdi başlıyorum. Ben içinden bir seç. Renk seçeceğim rastgele. Göstereceğim sana. Bu. Hangi renk? Yeşil. Güzel. Şöyle. Bu hangi renk? Belli oluyor mu? Ama çok da belli olmuyor gibi. Kırmızı. Güzel. Bırakıyorum. Bu hangi renk? Hangi renk bu? Korkuttun beni. Sarı. Doğru. Hop. Bu hangi renk? Bak bak bak. Turuncu. Doğru. Hop.
Bu hangi renk? Pembe. Doğru. Hop. Bu hangi renk? Hangi renk? <laughs> Mavi değil. Mor. Doğru. Hop. Bu hangi renk? Mavi. Doğru. Güzel. Bir problem yok. Kim sana o renk körü diye halt etmiş. Hop. Bütün renkleri bildin. Aferin. Tabii. Tamam, her şeyi kullandık. Şimdi sana iki veya üç tane nesne göstereceğim. Bu kar kürelerinden içlerinde ne olduğunu bilmeye çalışacaksın. Başlayalım. Hazır mısın? Bu kar küresinin içerisinde ne görüyorsun? Uzaktan, yakından, uzaktan, yakından. Melek. Doğru. Sonra hop. Bu kar küresinin içerisinde ne görüyorsun? Yakın, uzak, yakın, uzak, yakın, uzak. Hop, ne görüyorsun? Çam ağacı. Doğru. Son olarak şunu da göstermek istiyorum. Bu kar küresinin içerisinde ne görüyorsun? Uzak, yakın, uzak, yakın, uzak, yakın. Çift görüyorsun. İnsan. Doğru. Güzel. Tamam, yani görmenden yana bir sıkıntı yok. Renkleri seçmenden yana da bir sıkıntı yok. Sadece bahsettiğin gibi kuruluk var. Bunun için sana ne kadar çok eğledim değil mi? Bunun için sana reçete yazacağım. Birkaç tane ilaç vereceğim, damla vereceğim, göz damlası solüsyon vereceğim. Ve lenslerini kullanmayacaksın bir süre. Haftaya tekrardan gel. Tabii tabii, evet, 2-3 gün sonra kullanmaya başlayabilirsin. İlaç zaten o zamana kadar etkisini göstermiş olacaktır. Kendini biraz rahatlatırsın. Evet, 3 gün sonra kullanabilirsin. Problem yok. Olur.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz.